Selamünaleyküm. Borsa Treni kanalımıza hoş geldiniz. Bir üyemizin talebi üzerine DOFER Yapı Malzemeleri hissesini inceleyeceğiz. Yasal yorum metnimizi okuduktan sonra devam edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, hissemiz son bir sene içerisinde neler yapmış bakıyoruz. Bir yıllık getiri ve götürüsüne baktığımız zaman yatırımcısına %15'lik bir kar sağlamış. Ama maalesef son bir ay içerisinde eksi 2, eksi 22, son bir hafta içerisinde eksi 3.77 kayba uğratmış yatırımcısını. Bugün ise endeksin pozitifliğine rağmen eksi 0.13 durumda arkadaşlar. Şimdi hissemiz normal şartlarda bizim grafiğini pek incelemediğimiz hisselerden. Neden incelemediğimiz hisselerden? Çünkü biz özellikle sektörel taramalar yaparken bu tür hisseler karşımıza çıktığı zaman otomatikman siliyoruz. Niye siliyoruz? Çünkü öz sermaye karlılığı eksi olan hisseler, FK değeri görünmeyen hisseler, zarar pozisyonunda olan hisseler olduğu için biz yeni bilançoları gelinceye kadar bu tür hisseleri incelememeyi daha mantıklı buluyoruz arkadaşlar. Şimdi özel talep üzerine bu hisseyi inceleyelim. Grafiğimizi açtık. Grafiğimizde görünen şey ne? Arkadaşlar bu hissenin grafiğinde görünen şey şu. Hani özellikle cazip bir fiyat seviyemiz var. O da 22.09. 22.09'a tekrar gelirse burada bir alım fırsatı oluşabilir. Tabii ki portföyünde bu hisse olan kişiler bizim bu ifademize kızdılar. Niye kızdılar? Ya hocam biz yukarıya bakıyoruz, sen aşağıya bakıyorsun. Biraz daha olumlu konuşamaz mısın diyeceksiniz. Haklısınız. Ben buradaki hani en cazip olan kısmı söyledim ama şimdi hissemiz hakkında bir şey söyleyecekken en son açıklamış olduğu finansal verilerine de bir göz atmakta fayda var. Hemen bir yazalım DOFER diye, bakalım karşımıza ne çıkacak. Evet, bilgilerini çağırdık. Bulamadı. Nasıl bulamadı? Çünkü şurada bir harfi eksikmiş. Onu da yazdık. Çağırdık. Ve gelen şey ne? Arkadaşlar yani şu bilançoda bu çeyreklik veriler çok hoş. Hoş ama işte o ama işi bozuyor. Yani çeyreklik satışlar merdiven basamağı gibi yukarıya gitmiş. Çeyreklik FAVÖK aşırı derecede zıplamış. Çeyreklik net kârda zarardan kâra geçiş ve o kârı da ikiye katlayış var. Bu açıdan da hissemiz çok iyi durumda. İşin ama kısmı da şu net borç %1789 olmuş arkadaşlar. Yani Fransız ihtilalinin yılı kaçtı?
Aklımdan çıkmış ama ona benzer bir rakam çıktı karşıma. Şimdi tamam, yıllık bazda işte satışlarımız iyi, brüt kar iyi ama esas faaliyet karının düşük olması sıkıntılı bir durum. Bir de net parasal pozisyon kayıpları varmış. Bu hissemize Fintables.com'un vermiş olduğu notlara bir bakalım. Karnesini açtık. Karne bizim o gördüğümüz negatifliklere rağmen gayet iyi gelmiş. Burada ne var? 6, 5 daha 11, 4 daha 15. Aslında karne puanı gayet iyi hissemizin arkadaşlar. Ama ben bu hisseyi kendi sektöründe, tam kendi sektörü sayılmaz ama hani yapı malzemeleri deyince aklıma bir Enka İnşaat geldi. Öylesine bir kıyaslama yapmak istiyorum. Enka ile kıyasladığımız zaman da işte ne oldu? 11'e 5 oldu. Böyle de bir durum mevcut. Şimdi hissemizin grafiğine tekrar geri geleceğiz. Bu hissemizde şuralarda sanki bir şeyler olmuş gibi bir kap haberi gelmiş ve o kap haberiyle birlikte aşağıya düşmüş gibi. Ama bu kap haberi gelmeden de düşemez mi? Düşebilir. Ama biraz daha yavaş yavaş düşmesini, süzüle süzüle düşmesini beklerdik. Burada bir sıkıntı olmuş olabilir. O sıkıntının ne olduğunu da aslında bilmekte de fayda var. Bilelim ki ona göre ne kadar gidebilir aşağıya yukarıya, onu da söyleyebilelim. Ama her ne olduysa olmuş bitmiş. Neden bitmiş diyoruz? Çünkü düşüş bitmiş ve hissemiz yataya bağlamış. Tekrar yukarıya döner gibi olmuş. Ondan sonra yeteri kadar gücü kendisinde bulamayıp tekrar aşağıya yöneliyor. Velhasıl kelam burada önemli bir seviyemiz var arkadaşlar. Asıl takip edilmesi gereken seviye şu. Hemen son 20 gün içerisindeki mum çubuklarımızın en düşük seviyesine bir bakıyoruz. 30.62 galiba. Şöyle devam ediyorum. 30.28 çıktı karşımıza. Bakalım 30.28'den daha düşüğü var mı? Yok. O zaman 30.28 seviyesi arkadaşlar bizim için önemli bir seviye. 30.28'in altında bir kapanış yapacak olursa hissemiz soluğu 24.52 ya da 22.09 seviyelerinden bir tanesinde alabilir. Hissemizde sat sinyali bundan 4 gün önce oluşmuş bir indikatörümüze göre, 5 gün önce de diğer iki indikatörümüze göre sat sinyali oluşuyor. Ne zaman? Şubat'ın 6'sında sat sinyali oluşmuş. O tarihte hisseden çıkış yapılması gerekiyormuş. Ama onun öncesinde asıl çıkış yapılması gereken tarih 12. ayın 30'uymuş. O tarihte de güçlü bir sat sinyali hissemiz oluşturmuş.
Velhasıl kelam bu hissenin tekrar al sinyali üretebilmesi adına 32.94 seviyesinin üstünde bir kapanış yapmaya ihtiyacı var. 32.94'ün üstünde kapanış yaparsa tamam, al sinyali zayıf bir şekilde oluşuyor. Ama bu sinyalin kuvvetlenebilmesi ve hissemizin yukarıya yönelebildiğini anlayabilmek adına 37.50 seviyesinin üstünde de bir kapanış görmek istiyoruz arkadaşlar. Bir de ben merak ettim bu hissede <clears throat> şu son yükselişle birlikte oluşturulan zirveye vardığımızda yüzde kaçlık bir kar sağlanmış onu görmek istiyorum. Nedir o? 217 gün geçmiş. 217 gün içerisinde %188 oranında bir kar sağlanmış. İşte o karın oluştuğu en büyük tepe 10. ayın sonu. Yani 11. ay, 12. ay, 1 ve 2. ay. Yani toplam bir 3,5 ay geçmiş arkadaşlar bu zirveden sonra. Yani hisseler kısa konuşmak gerekirse büyük bir zirve oluşturduktan sonra artık biraz ya düşerler ya da yatayda çok fazla yatırımcısını bekletirler. Bu hissede de %200'e yakın bir kazançtan sonra arkadaşlar biraz yatırımcısını oyalama ihtimali mevcut. Hani kısa vadede çok büyük beklentilere girmemekte fayda var. Ama her an her hissede görebileceğimiz bir durumu da ekleyelim. Bir tahtacı gelirse ya da hissenin patronu gelirse patronun keyfi neyi isterse onu yapar. İsterse bugün yukarıya tavan kapatır. Eksi 0.19'dan tavan kapatır ve birkaç gün tavan giderek eski zirvesine de ulaşabilir. Bunlar hepsi ihtimal dahilinde gerçekleşebilecek şeyler. Ama hani bir şeylerin daha mantıklı oluşabilmesi adına şöyle çok güzel bir bilanço gelirse tekrar belki fitili ateşleyebilir yukarıya doğru diyelim. Kanalımıza abone değilseniz abone olmanızı tavsiye ederiz. DOFER hissesini ilerleyen günlerde tekrar belki inceleriz arkadaşlar. Onun haricinde açıklamalar kısmında bizim WhatsApp ve Telegram kanallarımızın linkine ulaşabilirsiniz. Yorumlardan da incelememizi istediğiniz bir hisse varsa bizlere iletebilirsiniz. Hoşça kalın.